Bu hareketleri yaparken biliyorum yüzde sekseniniz televizyondan yapıyor. Ama bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan, tabletinizden abone olup yaparsanız daha çok kişiye ulaşmamızı sağlamış olursunuz. Bunu da hatırlatmak istiyorum ders arası. Çünkü çok önemli. Ne kadar abone sayımız artarsa o kadar büyük kitlelere ulaşırız. Hiç egzersizden haberi olmayan hamilelerin de haberi olur. Bu gerçekten önemli. Lütfen dikkat edin buna. Televizyondan açıyorsunuz, evet daha kolay. Ama dediğim gibi bilgisayardan, tabletten abone olup da açarsanız faydası benim açımdan da diğer hamileler açısından da gerçekten fazla. Yani bir işi yaparken bir başkalarına da yardımımızın dokunması. Ben bu kanalı sizler için açtım ve büyüdük. Büyümeye de devam edeceğiz. Bu süreçte de sizlerin de bu desteğine ihtiyacım var. Onun için lütfen abone olmayı unutmayın.